Beyler, hepinize selamünaleyküm. Bugün sizlere kendi kodladığım asistan botunun altyapısını tanıtacağım. Öncelikle altyapıya geçmeden bu altyapıya nasıl sahip olursunuz, onlardan bahsedelim biraz. Öncelikle Metehan'ın sunucusuna geliyorsunuz. Kendisi dostum. Bu altyapıyı da onun sunucusu için hazırladım. Buradan abone kanalına SS atarsanız, yetkileri etiketlerseniz sizinle ilgilenirler. Abone rolünü aldıktan sonra altyapıya erişebilirsiniz. Şimdi isterseniz altyapıya geçelim. Şimdi config kısmı böyle. Öncelikle bu altyapı ne işe yarıyor? Benden birkaç istek olmuştu bununla alakalı. Ben de yapayım dedim. Canım sıkılmıştı. İşte istek altyapılar, kodlar ve benzeri için böyle log sistemli yetkililerin onaylayabildiği bir sistem. Şimdi MongoRel'e ben girdim. Video çok şey olmasın diye. Burada tokeninizi giriyorsunuz. Onu hemen şuradan şöyle sizlere göstereyim. Buraya bota geliyoruz. Buradan reset token diyoruz. Buradan doğrulama var benim. Sizde direkt gelebilir. Şöyle tokenimizi buradan alıyoruz. Buraya geliyoruz. Şuraya tokenimizi yapıştırdık. Bura prefix, yani botun ön eki. Komutlara tepki verecek. Bura footer kısmı. Burası guild ID, yani sunucu ID'si. Şimdi benim test sunucum burada, geldim. Sağ tık sunucu ID'sini kopyaladım. Bu arada eğer sunucu ID'sini, ID'leri göremiyorsanız kullanıcı ayarlarından şuradan yayıncı modundan, pardon, gelişmişten şuradan geliştirici modunu açıp kapatmanız lazım. Şimdi buraya geldik. Guild ID, başvuru YT, yani başvuru yetkili. Buradan geldim. Bunu kendi rol ID'mi kopyaladım. Buraya yapıştırdım. Yetki rolleri diyor. Bu başvuru YT şu. Nasıl diyeyim size? İşte yetkili rolleri, başvuru durum. Şuraya bir tane kanal açıyoruz. Log diye. Bunu kopyalıyoruz. Şöyle. Şuraya da yapıştırıyoruz. Tamam. Ondan sonra npm'i dedikten sonra modüllerimizi indiriyoruz. Modüllerimiz iniyor. İndi. Geldik node nokta dedik. Gördüğünüz gibi başarıyla komutlarımız yüklendi. Buradan Discord'umuza geldik. Botumuz aktif. Buradan test kanalını, kullanacağımız kanalı nokta panel yazıyoruz. Zaten iki komutumuz var. Nokta ping Burada bir de nokta panelimiz var. Bunu yazdık. Şimdi böyle bir yer geldi karşımıza. Lütfen aşağıdan bir butona tıklayıp formu düzgün bir şekilde doldurunuz. İstek altyapı, kod veya web sitesi. Buradan bu altyapıyı geliştirebilirsiniz. Komple butonları falan arttırabilirsiniz. Kendinize kalmış. Buradan istek altyapı diyorsunuz. Gördüğünüz gibi modal geliyor. Buradan mesela işte butonlu guard istiyorsunuz. Butonlu guard botu yazıyorsunuz. Göndere basıyorsunuz. İsteğiniz başarıya alındı ve ID'sini girdiğiniz log kanala böyle bir log geliyor. İşte kimin attı, istediğiniz altyapı, burada sorunuz ve cevabınız. Onayla veya reddet. Onayladık. Kabul edildi gördüğünüz gibi. Bize de DM'den böyle biri geliyor. İşte tebrikler, isteğiniz kabul edildi. Yetkili ekibimiz sizinle etkileşime geçecek. Sizi onaylayan kişi bu kişi gibi. Aynı şekilde burada log kalıyor. Aynı zamanda burada CroxyDB'ye kaydediyor. Şuradan şöyle size gösterebilirim. Gördüğünüz gibi 10. satırda ID'imle kanalın ID'si. Buradan kaydediyor. Sorulara gelecek olursak buradan soruları değiştirebilirsiniz. Mesela modalda gördüğünüz gibi size şöyle örnek göstereyim. Mesela geldim test kanalına, istek kod dedim. Soru gördüğünüz gibi kod hakkında bilgi veriniz. Bir cevap da buradaki şu cevap. Bunu da değiştirebilirsiniz. Buradan sorular ve benzeri her şey burada. Mesela yazdım. Emojili komut yazdım. Örnek veriyorum. Emojili yazdım. Tekstini şey yapmışız. Gördüğünüz gibi gene başarıyla istek geliyor. Buradan mesela reddedersek ne olur? Reddettik. Burada log gördüğünüz gibi kalıyor. Gene DM'den maalesef isteğiniz kabul edilemedi. Size onaylamayan kişiyi gösteriyor. Arkadaşlar altyapı bu kadardı. Kanala abone olmayı unutmayın. Bize istek altyapılarınızı bildirirseniz böyle yavaş yavaş yapmaya başlayacağız. Sunucuya gelmeyi unutmayın. Altyapıyı burada paylaşıyorum. Başka hiçbir yerde paylaşmıyorum. Başka insanlara şey yapmayın. Buraya gelin, abone olun, SS atın, yetkililerle iletişime geçin. Mete kardeşim de gayet sevdiğim bir insandır. İyi bir insandır kendisi. Buradan altyapıya erişebilirsiniz. İstek altyapılarınızı da buradan öneriler kısmına yazabilirsiniz. Elimden geldiğince yapmaya ve videosunu çekmeye çalışıyoruz. Sizi seviyoruz. Abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet.